Ahmet hocamızın anlatımlarına ilaveten bir şeyler söylemek gerekir.
Teşekkür ediyorum.
Yani her şeyden önce her mevzuda muhalefet lehine nasıl bir sonuç çıkarabileceği hesabıyla, yani ülkenin gündemini oluşturmak, kendi eksenini çekmek amacıyla her şeyi kullanıyor. Bu durumu da kullandı. Yani Ahmet Özer'le ilgili durumu da kullanmaya çalıştı. Ancak şurada bu süreç içerisinde gelinen bir nokta var. Artık Türkiye eski bir Türkiye değil. Çok rahat provokasyona gelebilecek, algı operasyonuna gelebilecek bir Türkiye değil. Gelinen noktada muhalefet siyasetinin e, gündemi saptırma, sadece şekli bir başarıya, partisel bir başarıya, siyasi bir başarıya dönüştürme isteğinin akamete uğra- uğradığını, yaratılan sosyal, sosyal medya yaygara, yaygarasıyla tutmadığını gördük. Yani bir kez bunu söylemek gerekiyor. Türkiye yaklaşık kırk yılı aşkın, kırk yılı aşkın terörle mücadele ediyor. Yani bir çalışmaya göre üç nokta iki trilyon dolar terörle mücadeleye ödenek ayrıldığı söyleniyor. Bunun ekonomistler iyi hesaplar, çarpan etkilerini düşünürseniz e, ciddi bir sonuca varacağı, ciddi bir e, rakama varacağı.
Kaç ülke kurulurdu belki de.
Evet, kesinlikle, kesinlikle. Yani bu yönüyle terörün Türkiye'nin gündeminde çıkması gerekiyor. Özellikle Türkiye Cumhuriyeti'nin e, savunma sanayinde başlamak üzere teknolojilerini geliştirerek, e, tahkim ederek, e, kendi bağımsızlığını koruyarak, yerli gücünü oluşturarak e, karada, denizde, havada e, bir şekilde güçlü e, savaş e, araç ve gereçlerini ve tekniklerini oluşturarak e, dünyaya hem e, güçlü bir devlet imajını verdi. Güçlü bir devlet olma noktasındaki e, ehliyetini ortaya koydu. Hem de terörle mücadeleyi bir noktaya getirdi. Şimdi terörle mücadele konusu gelinen noktada e, teröristan dediğimiz veya terörün bloklaştığı e, bir şekilde tüm istihbarat, dünya istihbarat teşkilatları tarafından maşa olarak, ısmarlama güç olarak kullanıldığı bir süreçte bunun etrafının çevrildiğini ve güvenlik açıdan terörü imha ederek yok etme noktasına doğru hızla gidileceği gibi bir belirti var. Dünya da bunu izliyor. Hiç kuşkusuz bu terör destekçilerinin, Ahmet Hoca'nın da ifade ettiği gibi ismi anarak da söyledi. Dolayısıyla bu durumu savuşturmaları gerekiyor. Yani yok etmeleri ve ortadan kaldırmaları gerekiyor. Terörü birazcık daha canlı tutma noktasında e, desteklerini biraz daha tahkim etmeye, güçlendirmeye çalıştılar. Bu süreç